Avrupa ve Orta Doğu'nun finans ve ticaret merkezi olmaya aday İstanbul'da Sabiha Gökçen Havalimanı'nı da içinde barındıran İleri Teknoloji Endüstri Parkı ve Havaalanı Projesi kapsamında Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve İstanbul Ticaret Odası işbirliğiyle Türkiye'nin yeni teknoloji üssü Teknopark İstanbul yükseliyor. Teknopark İstanbul, her türlü teknolojik, sosyal ve kültürel ihtiyaca cevap verecek şekilde ekolojik dengeye uyumlu olarak tasarlanmıştır. Başta uzay ve havacılık, savunma, ileri malzemeler, ileri elektronik, denizcilik ve endüstriyel yazılım alanları olmak üzere akademik ve bilimsel çalışmalarla yeni ve yenilikçi ürünler geliştirerek büyümek isteyen firmaları küresel pazara katılmaya davet ediyor. Güçlü kurucu ortaklarıyla mevcut şirketler için sağladığı teşviklerin yanı sıra yaratıcı girişimcilere sunduğu sınırsız altyapı ve uzman destekleriyle cesur fikirleri güçlü markalara dönüştürme fırsatı sunuyor. Teknopark İstanbul'un profesyonel yönetim anlayışıyla finansal danışmanlıktan hukuki desteğe geniş bir yelpazede nitelikli Teknopark hizmetlerine yerinde ve anında ulaşım sağlanıyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında ileri teknoloji ve bilgi endüstrisinin merkezi olacak Teknopark İstanbul'da yerinizi alın.